Esselamu Aleyküm. İyilik Derneği olarak iki bin yirmi dört Gazze Kurban Organizasyonu kapsamında Hindistan'da kestiğimiz kurbanlar konserve fabrikamıza ulaştı. Burada size konserve fabrikasının aşamalarını göstereceğim inşallah. Konserve fabrikasında çalışmalarımız devam ediyor. Şu an kıymalarımız bu makineye geldi. Kıymalarımız konserve kutularına dolduruluyor. Kutuları dolduktan sonra buraya doğru gelip kapakları el değmeden hijyenik şekilde takılıyor. Kapakları takıldıktan sonra burada yıkama makinesinden yıkanmış olan konservelerimiz kasalara dolduruluyor. Ve ardından üzerlerine tarihler basıldıktan sonra paketleme aşamasına geçiyoruz. İyilik Derneği olarak iki bin yirmi dört Kurban Organizasyonu'nu Gazze'deki kardeşlerimize ulaştırmak için çalışmalarımız devam ediyor. Bir sonraki aşamayı da inşallah sizlere göstereceğiz. Allah hayır sahiplerinden razı olsun.